Avcı dostlar, Ankara'dan herkese selamlar. Arılığımıza geldik bugün. Kızları kontrol ettik. Halleri, keyifleri nasıl diye. Genelimiz iyi. Arılar yavruya başlamışlar. 2-3 tanesi henüz başlamış yavruya. Hazırlık var. O da onlara yakında başlar. Bazı petekleri aldık. Stok kontrolü yaptık. Şimdi tekrar bir de bir tanesini açıp bakalım. Durumu nasılmış soralım be. İyi mi? Şu baştan başlayalım mesela. Şuna bakalım sadece. Hoppa. Hoppa. Kızlar, nasılsınız? Sağlığınız, sıhhatiniz yerinde mi? Anlamadım. Bir daha söyleyin, duyamıyorum. İyisiniz. Çok güzel. Siz iyi olursa ben de iyi olurum. Ben de sağlığım, sıhhatim yerinde. Baharımı özlediniz. Ben de özledim. Az kaldı, sabredin. Sıkın dişinizi. Bak. İyi, kuzu gibi yatıyorlar. Yatın bakalım.